Rüyada açacak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Açacak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada açacak görmek. Rüyada açacak görmek, rüyada görülen her çeşit açma aleti, maksada ulaşmaya, tıkanıklıkların giderilmesine, sarf edilen gayretlerin sonucunu almaya delalet eder. Ayrıca bakınız, anahtar. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.